Merhaba sevgili izleyicilerim, sağlıklı günler diliyorum hepinize. Bugünkü videomda sizlere yenilebilir otlardan olan 3 önemli şifalı bitkiden bahsedeceğim. Bunlara muhteşem üçlü de diyebiliriz. Çünkü bu üç bitki pek birbirinden ayrılmaz. Birinin çıktığı yerde diğeri de yeşerir. Bu şifalı otların tam yeşerme mevsimi iken hem faydalıları hakkında bilgi vermek hem de nasıl tüketebileceğinizi kısaca anlatmak istedim. Bu şifalı otlardan birisi sirken otu. Sirken otu A, C ve K vitaminleri açısından zengindir. Kalsiyum ve magnezyum mineralleri açısından da oldukça besleyicidir. Bu vitamin ve mineraller bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye ve genel sağlığımızı desteklemeye yardımcı olur. Detoks etkisi yaparak vücudumuzdaki toksinleri atmamıza yardımcı olur. Karaciğer fonksiyonlarımızı destekler. Lif içeriği açısından zengin olduğu için sindirim sistemimizi düzenler ve kabızlığı önlemeye yardımcı olur. Ancak yüksek oksalat içerdiği için böbrek taşı ile ilgili sorunu olanların dikkatli kullanmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sıradaki ikinci şifalı otumuz it üzümü otu. Geleneksel tıpta çeşitli sağlık sorunlarını tedavi etmek için kullanılan bir bitkidir arkadaşlar. İltihap giderici özelliği vardır. Cilt sorunları ile ilgili sıkıntıları hafifletir. Bu muhteşem üçlünün üçüncüsü de hoşkıran otu. Hoşkıran otu ile ilgili daha önce sizlerle video paylaşmıştım. Hoşkıran otu da sirken ve it üzümü otu gibi severek tükettiğimiz otlardan biri. Hoşkıran otu içerdiği antioksidanlar sayesinde yaşlanma sürecini yavaşlatmaya yardımcı olur. Kronik hastalıkların da önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca mide rahatsızlıklarını ve bağırsak problemlerimizi hafifletir, sindirimimizi kolaylaştırır. Kronik iltihaplı hastalıklara da faydalı olduğu biliniyor. Bu üç bitki tazeyken, yani bitkiler kartlaşmaya, tohum çıkarmaya başlamadan diğer yeşil yapraklı sebzeler gibi tüketebilirsiniz arkadaşlar. Pişirdikten sonra ister yoğurtla tüketin, ister soğanla kavurarak tüketin. Lezzeti oldukça güzeldir. İt üzümü otu sadece taze yaprakları tüketilir arkadaşlar. Çiçekleri ve üzerindeki meyveler tüketilmez. Zaten bu bitkileri tazeyken, yani bitki çiçeklenmeden, tohum çıkarmaya başlamadan tüketirseniz daha lezzetli olur. İnanın ıspanaktan hiçbir farkı yok. Allah'ın bize sunduğu tamamen doğal olan, doğada tamamen doğal olarak yetişen muhteşem 3 şifalı bitki bunlar. Her bitki her zaman yetişmez. Her bitkinin belli yetiştiği mevsim vardır. Yüce Rabbim her mevsimde bizler için ayrı nimetler, ayrı güzellikler yaratmış. Bu muhteşem üçlünün şimdi tam yetişme zamanı.
Bu üçlü her zaman bir arada yetişiyor arkadaşlar. Üçünün ayrı ayrı yemeğini yapabilirsiniz ya da tazeyken hepsini birlikte de pişirebilirsiniz. Çay olarak da tüketebilirsiniz ya da ister kuru ister taze halinin çayını yapabilirsiniz. Nane gibi kurutarak yemeklerinizde de kullanabilirsiniz. Cilt sorunlarınız için de merhem olarak da kullanabilirsiniz. Hem lezzetli bitkiler hem de üçü de ayrı şifalı. Her zaman söylerim arkadaşlar, şifa doğada. Allah'ın bize sunmuş olduğu bu nimetlerin değerini bilelim. Hiçbir kimyasal kullanılmadan doğada kendiliğinden yetişen bu bitkileri tüketerek sağlığımızı koruyalım. Ancak tabii ki doğru dozda kullanmaya da dikkat edelim. Özellikle hamileler, emziren anneler ve çocuklar dikkatli kullansınlar lütfen. Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlere hoşkıran otu, sirken otu ve it üzümü otunun sağlık açısından faydalarını ve nasıl kullanılabileceği konusunda deneyimlerimi ve araştırmalarım doğrultusunda edindiğim bilgileri anlattım. Bu bitkiler hakkında daha fazla bilgi edinmek ve sorularınızı sormak için yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. Ayrıca açıklamalar bölümüne bu konular hakkındaki makaleleri ekliyorum. Detaylı bilgilere oradan da ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca beni ilk defa izleyenler bu ve buna benzer yeni videolar için abone olabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açabilirsiniz. İzlediğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.